Merhabalar dostlar, Startfen Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sıfırdan LGS çalışmak isteyen arkadaşlar için konuşacağız. Olabilir, bu zamana kadar düzenli ders çalışamamış olabilirsin. LGS çalışması istediğin gibi ilerlememiş olabilir. Aksaklıklar yaşanabilir. Oturup üzülmeyeceğiz, ağlamayacağız. Buradan toparlamak mümkün mü? Evet, mümkün. Güzelce dersimizi çalışacağız. LGS 2025 tayfadaysan, çalışmaların biraz da olsa aksadıysa veya sıfırdan hocam ben yeniden başlamak istiyorum diyorsan bu videoyu lütfen dikkatli bir şekilde izle. Klasik tavsiyeler olmayacak, işinize yarayacak, belki de hayatınızı değiştirecek tavsiyeler olacak. Fazla uzatmayalım, hadi başlayalım. İlk olarak aklınızda olan bu soruyu cevaplamak istiyorum. Hocam tamam ben başlamak istiyorum da yetiştirebilir miyim? Önümde işte matematiği var, feni var, tarihi var, bir sürü konusu var. Çözmem gereken sorular var. Netlerim çok kötü. Belki hiç ders çalışmadın. Hocam ben bu işi yapabilir miyim? İlk olarak kendinize mutlaka inanmanız gerekiyor. Unutmayın, önünüzde yeterli bir süre var. Bu noktadan çalışıp kazanan bir sürü arkadaş oldu. Sen de bunların arasında yer alabilirsin. Her zaman şöyle düşün. Çalışmazsan zaten kazanamayacağın kesin. Çalışırsan kendine bir kazanma ihtimali, istediğin yere gelme ihtimali doğuracaksın. O yüzden pes etmeyin. Ders çalışmaya bir an önce başlayın. Doğru bir çalışma yaparsanız, biraz sonra anlatacağım. Bu sınav güzelce yetişir. İstediğin yere de gidersin. Hiç ümitsizliğe kapılmaya gerek yok. Anlaştık? Tamam hocam, ben bu sınavı kazanacağım, ders çalışacağım. O zaman sana vereceğim ilk görev ne biliyor musun? Eksik konularımızı bir kapatacağız. Şimdi bakın, ben bu videoyu Kasım ayında çekiyorum. Aralıkta izliyor olabilirsin, Ocak'ta izliyor olabilirsin. O zamana kadar bazı konular işlendi. İşte okulda işlediniz, kimi kursta işledi, kendin çalışmış olabilirsin. Bazı konular ilerledi. Bu konularda sen geride kaldıysan, hocam ben bu konular eksik kaldı, şu anki konuları da anlamakta güçlük çekiyorum, benim eksiğim var. O zaman senin ilk yapman gereken şey eksik konuları, bakın normal değil, hızlı bir şekilde temizlemen gerekiyor. Ben buna hızlı temizlik diyorum. Yani oturup da lay lay lom çalışılmaz. Sert, hızlı ve pratik çalışmanız gerekiyor. Peki hocam bu pratik çalışmayı nasıl yapacağız? Nereden yapacağız? 6 adımda LGS adlı bir kitap çıkarttık. Mutlaka göz atın derim. Bakın kitabımız burada. Yani bu kitap denemeler şeklinde 6 tane adımda LGS'yi hızlıca senin temizlemeni sağlayacak ve şu anki konulara yetişmeni sağlayacak. Hocam nasıl olacak bu? Ay ay burada böldük. Hangi ay hangi konular işleniyorsa o fasikülde onlar olacak. Ekim ayında işlenmiş konuları hızlıca temizleyebileceksin. İşte hocam ben Kasım'daki konuları, işlenen konuları kaçırdım. Hiç sıkıntı yok. Kasım ayını hızlıca ikinci adımda temizleyeceksin. Üçüncü adımda Aralık konularını temizliyorsun. Bu şekilde 6 adımda Mayıs konularını da temizleyip LGS'yi bitirmiş oluyorsun. Canlı ders kamplarıyla beraber konu anlatımın var, sınav örnekleri var, video çözümleri var. Her şeyi halletmiş olacaksın. Bakın şöyle açtığında 6 tane fasikül karşılayacak seni. Canlı ders saatleri de var. Hocam ben bu tarihleri kaçırdım, canlı dersleri kaçırdım. Böyle bir şey yok. Kayıt altında sitemizde hepsi mevcut. Merak etmeyin. Hemen ilk iki bölümü bitirerek Ekim Kasım hop temizle, bu ayki konuları cebe atmış ol. Arkadaşlarına yetiştir. Hocam ben işte Şubat'ta başlıyorum. O zaman videonuz denk geldi.
Ekim, Kasım, Aralık 3 tane adımı tamamlıyorsun. Bu konuları ceplemiş oluyorsun. Arkadaşlara yetişmiş oluyorsun. 6 adımda hemen LGS'yi temizlemek istiyorum. O da olur. Hocam ben hızlıca LGS konularını temizleyip soru çözmeye başlamam lazım. Al sana fıstık gibi temizlik kitabı. Konu anlatımından soru çözümüne, denemesine kadar hepsi düşünülmüş bir kitap. Hocam nasıl ulaşacağız buna? İnternet sitelerimizi video açıklamalarına bırakıyorum. krmdükkan.com. Oraya gidip satın alabilirsiniz. Yeni çıkanlar bölümünde var. 8. sınıf 6 adımda LGS. Hocam tamam, eksiklerimizi kapattık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar rutinler oluşturacaksınız. Eksik konuları kapattık. Yetiyor mu? Hayır. Her gün paragraf çözmeye hemen başlayacaksınız. Bu senin LGS'deki netlerini arttırmaya başlayacak. Her gün problem çözmeye başlayacaksın. Yeni nesil sorularla kendini geliştirmeye çalışacaksın. Biliyorum burada diyorsun ki hocam ben matematik zaten çözemiyorum ki. Burada da çözümlerinden faydalanacaksınız. Bir kitap alıyorsanız da video çözümlü olmasına dikkat edin. Bizim kitaplarımız genelde her zaman video çözümlüdür. Matematik kitabımız da var, problemi var, paragrafı var. Mutlaka sitelerimize bakın. Çözümlerden faydalanarak rutinler kısmını oturtturun. Ne demek rutin? Her gün paragraf, problem, yarımşar saat, gerekirse birer saat yanına uğramanız gerekiyor. LGS'nin temel taşıdır. Diğer türlü netleriniz artmaz. Hocam tamam, rutinlerimi de oluşturdum. Eksiklerimi de kapatıyorum. Bunun yanında mutlaka soru çözümünü ekleyin. Bakın LGS'de size mülakata sokmayacaklar. Gel bakalım şu konuyu anlat demeyecekler. Size ne soracaklar? Test, soru. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bol bol soru çözmeniz şart. Sorularla kavga etmeyin. Ben soru çözün deyince şöyle bir şey oluşabiliyor. Adam oturuyor soruya, çözemiyor, uğraşıyor vesaire. Hayır, sorularla saatlerce uğraşılmaz. Size böyle öğretilmiş olabilir ama biz kısıtlı süre içerisinde çok iş yapmaya çalışıyoruz. Ne yapacaksınız? Soruyu çözmeye çalışacaksın. Çözemezsen çözümüne. Soru çözüm, soru çözüm. Bu şekilde bol bol çözüm görmüş, soru stili öğrenmiş olacaksınız. Kendinizi geliştireceksiniz ve netleriniz artmaya başlayacak. Zamanınızın %80'ini arkadaşlar soru çözümüyle geçirin. Sakın ha sadece konu çalışıp da netlerim yükselecek diye beklemeyin. Konudan sonra mutlaka soru bankaları bitirin. Ayrıca hayatınıza denemeler yerleştirmeye başlayacaksınız. Biliyorum sıfırdan başladın, yeni başladın. Konuları biraz temizledikten sonra hemen branş denemesi çözmeye çalış. Bakın burada da netlere odaklanmayın. Çoğu arkadaş deneme alıyor. Hocam benim netlerim çok kötü, moral motivasyon düşüklüğü, ders çalışma isteksizliği başlıyor. Buradaki amacımız senin full çekmen değil. Nereye odaklanacaksınız biliyor musunuz? Soru çözümlerine odaklanacaksın. Neden? Soru stili öğreneceksin. Eksiklerini göreceksin. Mesela bir Türkçe denemesi çözdün. Paragrafta çok yanlış varsa paragrafa ağırlık vereceksin. Dil bilgisi yanlışsa dil bilgisine ağırlık vereceksin. Bu denemeler sizin eksikleri görmenize yardımcı olacaktır. Bu şekilde bu dediklerimi yaptığınızda LGS netlerinin toparlandığını göreceksiniz. Lütfen pes etmeyin, harekete geçin. Hocam ben nasıl çalışacağım, matematik nasıl çalışmalıyım bunları da bilmiyorum dersen Startfen kanalımızda, YouTube kanalımızda ücretsiz tek tek hepsini anlatıyoruz. Hocam benim kaynaklarım yok. Yine sitemizde birbirinden kaliteli kaynaklarımız var. Gidip bakın. Hepsini video açıklamalarına bıraktım. Kendinize iyi bakın dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.